Evet.
Evet, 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 evet. Evet. Aldık bu defa. Of. Yalnız basmıyor, bastığında da sağlam basıyor. Balon değildir inşallah bu. Ya Allah. Tamam oğlum, tamam, bırakacağız. Sakin ol.
Evet, aldım. Aldım bakalım nesin sen? Evet, istavrit aldık arkadaşlar. Biraz dipte kendileri. Şöyle hemen beklemeden çıkartıp devam ediyorum. Of. Allah'ım bunlar ne? Nasıl saldırdılar gördünüz mü? Çok mu hızlı geldim ya? Çok güzel bir kıyıda saldırı aldık ama yani daha da yavaş gelemem gençler, kusura bakmayın. Yani direkt kayaya takarız daha yavaş gelirsem bu ağırlıkta. Evet, aldık bakalım ne aldık. Büyük ihtimalle istavrit yine. Evet. Çok hareketli, onun için direkt kepçeyle alacağım arkadaşlar. Bayağı hareketli çünkü.
Ne aldık ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum atladın mı? Takıldın mı? Arkadaşlar ürünleri ara sıra değiştirmekte fayda var. Yani hani jig kullanıyorsanız dahi, yani hep jig kullanacaksanız dahi farklı modelleri arada deneyin. Farklı renkleri arada deneyin. Hani artısını göreceksiniz bunun. Eğer atıyorum jig var. Yani kullandığınız ürün jig, baktığınız şey yok, verim yok. Hemen maket ya da silikon, verim alamadığınız durumda yani sürekli değiştireceksiniz yemlerinizi, aksiyon şekillerinizi. Of, oh, sağlam su yedik yalnız. Ya yuh ya. Yani ucundaki asist kadar balık takıldı. Var mı böyle bir şey ya? Oğlum atmıyorum size yine de yani. Ne yapacağız sizle ya? Ya arkadaş yapmayın şunu, gözünüzü seveyim ya. Oğlum bari kurtul hadi bakalım ya. Evet aldık.
Haydi bakayım sonunda.
Aldık aldık.
Aldık bu defa. Of. Yalnız basmıyor, bastığında da sağlam basıyor. Balon değildir inşallah bu. Ya sağından solundan yakalanan bir şey. İstavrit gibi değil ama ya da büyük bir istavrit. Baksana yanından yakalanmış. Besbelli ya. Oo bu ne lan?
Mırmır mı o?
Mırmır mırmır. Ya var ya. Arkadaşlar bu olay efsane bir olay şu an benim için. Evet. Mırmır. Yani çok güzel be. Şunun güzelliğine bak. Vay koçum benim, gel. Gel bakayım koçum gel. Yani o kadar güzel ve sert bir vuruşu var ki. Hem balığın türünün etkisi var hem de ben yandan almışım bir de.
O da var. Bak sol tarafı oynuyor ya.
İşte diyorum var.
Ama bir şey değil mi? Açıkta inceden böyle parıltılar görüyorum ha.
Evet, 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 evet. Evet. Evet, güzel bir şey aldık yine. Kaçmazsa tabii diyeceğim ama gitme ha, gel bakalım. Gel bakalım nesin sen görelim, gel. Of, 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 of. Güzelliğe bak ya. Güzelliğe bak, güzelliğe bak. Güzelliğe bak kuzunun. Güzelliğine bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bakın. Hemen bırakacağım oğlum seni. Hiç merak etme. Arkadaşlar bu balıklar bizim boylarımıza ulaşıyor neredeyse. Bu balıkları gerçekten bırakmamız kadar, daha doğrusu tutmamız kadar bırakmamız da önemli. Emin olun aynı keyfi yaşıyorsunuz. Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Bugün aslında umduğumdan biraz daha verimsiz geçti av. Ama gerçekten çok iştahsızdı istavritler. Biz de ne yaptık? İşte jigle aldık. Baktık ikincide, üçüncüde jige vurmuyor. Daha sonrasında küçük maketlere döndük. Yan tarafta tüy atan arkadaşlar vardı. Ona gelmiyordu. Daha sonrasında ne yaptık? Sürekli değişim değişim yaparken gün sonunda avımızı yapabildik. Bu tarz avlarda, bu ve bütün avlarınızda size bugünkü avla ilgili tavsiyem şu olur. Hani sürekli ürünlerinizi değiştirin. Yani jig bile kullanıyorsanız aynı jigi değil de, yani aynı marka olsa bile farklı renklerini elinizde varsa tabii. Yani bunu yapacağım diye de gidip Bir ton jig almayın yani ama elinizde varsa farklı jigleri, farklı markalar da olabilir, farklı renkler de olabilir. Bunları kullanarak veriminizi arttırmaya çalışın. Baktınız olmuyor, makete dönün, silikona dönün. Sürekli bir değişim halinde olun yani. Hedeflediğiniz ya da tahmin ettiğiniz balığın haricinde başka türler olabilir. Onun üzerine avınızı gerçekleştirmiş olursunuz. Yani sonuç olarak gününüzü bir şekilde keyifli geçirmiş olacağınıza eminim. Av olsa da olmasa da doğadayız, denizdeyiz, sudayız. Günümüz mutlaka güzel geçecek yani. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Hoşça kalın.